Ya.
Aynen yani.
Kanka hayır.
Delik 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 ilerleme. Araçlar şey gel gel şuna çarp şuna şuna.
Amına koyayım, radyoya da baksana şey doksanda komedi filmi müziği çalıyor amına koyayım.
Lan gayaya çıktım dur.
İtmeyin arabayı amına koyduklarım. Durun.
<laughs>
Lan ne oluyor amına koyayım?
Oğlum main entrance nerede amına koyayım?
Şurada şurada önümüzde de işte ağaçlardan geçmemiz lazım.
Ya oğlum sen sen Zonguldak'tan İzmit'e nasıl iki yüz elli basıyorsun kanka?
Ee, aynen.
Amına koydum. Gel arabayı kullan bak sikerim götürürüm.
Ver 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 kullanayım ver. Hatta dur bekle ben seni be.
Yok abi Ozan sen lütfen alma.
Aga kötü kötü kullanılıyorsan kullanabilir miyim?
Ya nereye gidiyor? Lan nereye gidiyor?
Her şey çekiyor.
Şey camdan fırladım yani what the fuck.
Fırladı.